Behlül Hazretleri çarşı esnafına yumuşak bir dille çeşitli nasihatlerde bulunur. Fakat çarşı esnafı bu durumdan rahatsız olur. Harun Reşid'e giderek şikayette bulunurlar. Bize karışmasın. Günah da bizim, sevap da bizim. Hem ona ne? Her koyun kendi bacağından asılır derler. Harun Reşit, Behlül Hazretlerini çağırarak olanları anlatır. Bir daha onların işlerine karışmamasını ister. Behlül Hazretleri hiç cevap vermez. Doğru çarşıya giderek yeni kesilmiş, parçalanmamış bir koyunu tam da çarşının ortasına asar. Çarşı esnafı Behlül'ün bu yaptıklarına bir anlam veremez. Delidir, ne yapsa yeridir derler. Günler geçtikçe koyundan pis kokular gelmeye başlar. Vatandaş bu durumdan iyice rahatsız olunca doğru Harun Reşid'e giderek şikayette bulunurlar. Behlül çarşının ortasına koyunu astı. Koyun koktu. Kokudan duramıyoruz. Harun Reşit bunun üzerine çok meraklanır. Behlül neden böyle bir şey yaptı diye düşünür durur. Hemen çağırtır ve nedenini sorar. Behlül Hazretleri aman efendim der. Kime ne zararı var hayvanın? Kendi bacağından asılmış duruyor. Kokusundan herkes rahatsız olmuş. Bana şikayete geldiler deyince işte der. Kimse kimsenin günahını çekmez fakat kötülük öyle bir şeydir ki kokusundan cümle alem rahatsız olur.